Yaz tatili yaklaşırken Elif'in ailesi dağlarda kamp yapmaya karar verir. Elif, iki minik kedisi Pamuk ve Pıtırcık'ı yanından ayırmak istemez. Annesi ona sarılır ve yumuşakça konuşur.
Pamuk ve Pıtırcık seni unutmazlar. Biz kamp yaparken onlar da güvende olacak. Kısa bir ayrılık sevgimizi güçlendirir.
Elif endişeyle kedilerine bakar. Pamuk çekingence mırıldanırken Pıtırcık merakla Elif'in çantasını koklar. Kediler komşuları Bayan Ayşe'ye götürülür. Bayan Ayşe onları sıcak bir gülümsemeyle karşılar.
Merak etme Elif. Minik dostlarına iyi bakacağım. Onlarla bol bol oyun oynayacağız.
Pamuk hemen koltuğun altına saklanır, Pıtırcık ise evi keşfetmek için patilerini uzatır. Elif kedilerine eğilir ve onları okşar.
Sizi çok özleyeceğim ama yakında kavuşacağız. Sakın üzülmeyin.
Kamp alanında kuş sesleri ve çam kokusu Elif'in etrafını sarar. Ateş başında marshmallow pişirirken annesiyle yıldızları izler. Fakat Elif'in aklı hep kedilerindedir. Gece Pamuk'un mırıltısını ve Pıtırcık'ın yaramazlıklarını düşünür. 3 gün sonra eve döndüklerinde Elif heyecanla Bayan Ayşe'nin kapısına koşar. Kapı açılır, Pamuk yumuşakça Elif'in kucağına atlar. Pıtırcık ise neşeyle ayakkabı bağcıklarını çekiştirir.
Sizi çok özledim.
Gördün mü, seni hiç unutmadılar.
Elif, kısa bir ayrılığın dostluğu ve sevgiyi daha anlamlı kıldığını anlar. Pamuk ve Pıtırcık yan yana oturur, ev mutlulukla dolar.